Herkese selam. Ee, bir günde iki gölet geziyoruz. Bugün Seydim, e, Seydim'in birinci göletindeyiz şu anda. İkinci gölet mi daha büyüktü Levent Bey acaba?
Birinci daha büyük abi.
Birinci ile e, gölet ikinciye göre daha büyük. Burası da yine bu sene maksimum doluluk oranına ulaşmış. E, yalnız çevresinde piknik yapılacak fazla bir yer yok. Şurası, e, şurası barajın gerildiği yer. Şimdi e, barajın savağı da şurada bir yerde. Şimdi or- o bölümleri izleyeceğiz. Şu karşıda gördüğümüz yer yol şantiyesi. E, yol şantiyesindeki arkadaşlar bayağı şanslılar. E, göl manzaralı bir e, şantiyede kalıyorlar. Buranın çevresi de yine sazlık bir bölümden oluşuyor. Her taraf baraj, e, baraj diyorum. Göletin çevresi sazlık bölümlerden oluşuyor. Barajın savağı takip edersen. Burası, burası e, diğer gölete göre doluluk oranı daha yüksek. Köprüden bakarsa buradan daha önce su taşmış diye de söyleyebiliriz hatta. Devam edelim. Burada piknik yapılacak alanlar şurayı gösterirsen. E, şu dağlık bölge var. Bu bölgede piknik de yapılabiliyor. E, az önce ben e, Hobi bahçesinden birinde görmüştüm. E, e, elemanın birisi neydi? Kayığıyla beraber gelmiş. Kayığı vardı. E, onunla e, demek ki gölün içerisinde gezilebiliyor. Şurada rıhtım gibi bir şey yapmışlar buraya da. Ne, e, ne köpüğü? İnşa, inşa, İnşaat köpüğünden.
Strafor gibi bir şey.
Yalıtım köpüğünden e, sal gibi bir şeyler yapmışlar. Onu da buraya bağlamışlar. Levent Bey şimdi oraya iniyor. Ben de çekiyorum. Şurada güzel bir baraj manzarası eşliğinde hmm, videomuzu sonlandırıyoruz.